Bak Didem, biz ne yaptık? Burada kule yaptık biz. Ama üç, bak dörtten sonra, dörtten önce ne gelir?
Şimdi bunlarla oynayacağız.
Üçten önce ne gelir?
Ama diyorum bunlar elleme onlar.
Dört.
Hayır, üçten önce.
Diyeceğim onlar yapar onları.
Dört.
Hayır, üçten önce iki gelir.
Bak arabamız
Ama biz buraya bir koymuşuz. Yanlış yapmışız. Olsun, yerimizi koyalım. Didem çok akılsız değil mi?
Yaptım.
Çok akılsız bence.
Evet. Bu tavuk, bu sosis, bu mısır, bu yumurta.
Evet, tekrar say. Bu ne?
Tavuk, yumurta, sosis, mısır.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Evet, şimdi bunların hangisini kızartalım? Evet, ben bunu...
Hmm, şunu. Mısır da.
Evet, mısırdı.
O filin üstüne bindi araba.
Mısırı kime verelim peki?
Hangi renk?
Hmm, sana.
Hayır Didem.
Bana.
Evet, bana verelim. Ben de sana vereyim. Didem'e vereceğiz, tamam mı mısırı? Siz yemeyeceksiniz.
Tamam.
Sana demiyorum Didem.
Gri gri.
Sosisi kime pişirelim? Bu senin.
Sana.
Bana pişirelim. Bu da bana. Siz yemeyeceksiniz. Bu bana. Bunu kime pişirelim?
Onu da bana.
Hayır. Karşıdakileri pişirelim. Bunu kime pişirecek? Evet, bu bunun. Bunu kime pişirelim?
Bana.
Hayır, Allah yıktık Didem. Bu senin, bu senin. Bak hepimizin aldı.
O tavuk da benim.
Hayır, senin değil. Karşıdakinin o. Neden alıyorsun? O aç mı kalsın?
Düzgün otur. Öyle otur.
Bu tavuk kimin?
O tavuk.
Var mı bize soruyorsunuz?
O tavuk karşıdakilerin.
O tavuk karşıdakilerin.
Evet. Evet.
Sizin işiniz yok demek ki sana sormuyor bana.
Ee, ne yapıyorsunuz? Siz evde iş var mı?
Eh, yapacağım size bir iş var mı?
Yok, varsa neden geldiniz he?
Başlarına döndürdünüz he?
Ne diyorsun sen? Neden beni tekrar ediyorsun?
<laughs>
Akılsız kız. Bu Didem çok akılsız değil mi? Evet, bence de çok akılsız. Şimdi tekrar yemek yapalım. Ama şimdi ilk başta ocağımızı tekrar yapalım. Bunu yapalım. Ay, yanlış yaptık. Şimdi bunu buraya koyalım. Mısır, mısır vereyim. Şimdi ilk başta yemeklerimizi saracağız. Al.
Aa, düştü mısır?
Heh. Şimdi bu ne?
Bu başa.
Bu ne?
Bu mısır.
Peki e, bunun rengi ne?
Sarı.
Peki İngilizcesi ne?
Hmm. Hmm. Hmm, bilmiyorum.
Hayır Didem, sesli söyle.
Yellow.
Evet, yellow. Bu, bu ne?
Yellow. Tavuk.
Ee, hangi renk?
Hmm. Bilmiyorum.
Kahverengi. Bu ne?
Hmm. Hmm.
Bu ne?
Yumurta.
He, bu ne?
Sandalye.
Sana demiyorum. Bu nasıl sandalye?